Sıvıların buhar basınçları. Bütün sıvılar buharlaşır. Sıvılar ısının etkisiyle buhar ve gaz haline geçerler. Sıvılar buharlaşırken çevresinden ısı alır. Buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Sıcaklık yükseldikçe sıvıların buharlaşması hızlanır. Sıvının bulunduğu kabın yüzey alanı artarsa buharlaşma artar. Sıvıyı karıştırmak buharlaşmayı artırır. Havanın basıncı arttıkça buharlaşma hızı azalır. Sıvı molekülleri buharlaştığında sıvının yüzeyine veya kabın çeperlerine yaptığı basınca buhar basıncı denir. Diğer bir deyişle sıvısı ile dengede olan buharın basıncına denge buhar basıncı denir. Denge buhar basıncı sıvı türü, sıcaklık ve sıvının saflığına bağlıdır. Sıcaklık arttıkça buhar basıncı artar. Sıvıda uçucu olmayan bir katı çözünürse buhar basıncı düşer. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça buhar basıncı düşer ve uçuculuk azalır. Uçucu olan sıvıların buhar basınçları yüksektir. Örnek, etil alkolün moleküller arasındaki etkileşim daha fazla olduğu için uçuculuğu daha azdır. Eterin molekülleri arasındaki kuvvetler daha az olduğundan eterin uçuculuğu daha fazladır.
Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.